Oğlum sana büyü mü yaptılar? Gözüne perde mi indi? Ya sen ne diyorsun?
Anneciğim bak çok abartıyorsun. Basit bir sözleşme. O kadar lütfen.
Ay bir de basit diyor. Yahu kaynananın sözleşme imzaladığı nerede görülmüş?
Suzan Hanımcığım ne olur kıpırdamayın. Bak çok yüksek. 21 gösteriyor.
Yok bir de 30. Ay sen de öldür beni. Ha, hatta çenemi bağlayıp şuraya gömün.
Anne lütfen sakin olur musun ya? Bak öylesine basit bir sözleşme diyorum. Prosedür gereği imzalayacağız o kadar. 2 gün sonra unutacağız.
Bak Tolgacığım, güzel evladım. O altın bilezik avamlıklarına falan tamam. Ben onlardan daha da fazlasını bekliyordum. Ne bileyim böyle saten pamuklu yorganlar, onların pamukları, yapağılar, elbiseli kumaşlar, pazenler, basmalar. Bunların hepsini bekliyordum. Ama bu sözleşme ne evladım? Yahu benim o sözleşmeyi imzalayacağıma sen gerçekten inanıyor musun?
Anne imzalayacaksın. Başka şansımız yok. İmzalayacağız mecbur.
Asla. Ben senin borçların için evimi sattım be. Bu mu karşılığı?
Yani susayım susayım diyorum Tolgacığım. Bak bilirsin ben hep senin tarafını tutarım. Ama bu kadın da anne yani. Bu sefer de annenin haklı. Yapılmaz bu kadar.
Hah, aferin Hediye. Konuş kızım, konuş bunları.
Ya anne, Hediye lütfen karışma. Ben seviyorum ya. Aşığım. Olacak bu düğün yapılacak.
Yani Tolga, şu seviyemi koruyayım diyorum. Ama sen bana bütün bu sosyal statümü, konumumu, her şeyimi unutturup seni doğuracağıma taş doğursaydım dedirtiyorsun. Ah dedim vallahi dedim işte ya.
Anne, bak bu düğün olacak diyorum. Evleniyorum ben. Ne istiyorlarsa kabul edeceğiz tamam mı? Bu kadar konu kapandı hadi. Hadi.
Yani illa bu sözleşmeyi imzalayacaksın diyorsun öyle mi?
Aynen öyle evet. İmzalayacaksın.
Peki o zaman bir şartla imzalarım.
Ne? Şart ne? Tamam olur.
Senin menajerin ben olacağım.
Anne! Yahu anneciğim benim menajerim var zaten.
O zaman sözleşmeyi unut. Başka hiçbir kuvvet bana o sözleşmeyi imzalatamaz.
Anneciğim nesine nasıl yapayım böyle bir şeyi? Ayıp değil mi? Lütfen mantıklı bir şey iste. Allah aşkına benim menajerim var. Nasıl menajerim olacaksın?
O zaman anneni kapının önüne koy evladım. Hadi gel gidelim. Hadi seçim senin. Hadi bakalım.
Anne.
Hı.
Anne.
Şaka bu değil mi? Bu kötü bir şaka.
Yani değil maalesef.
Nerede ya kameralar? Kameralar nerede? Bu benim doğum günümde slide gösterisinde kullanacaksınız değil mi? Hadi söyle şaka de Tolga.
Gerçekten annem olacak menajerim.
Sen bayağı ciddisin.
Evet. Ya bunu bak nasıl düşünelim biliyor musun bunu? Yani bir tatil, bir ara belki, bir izin diyebiliriz. Hani bir aylık sadece.
Ya sen ne diyorsun Tolga? Suzan senin menajerliğini almış bir kere. Bana bırakır mı seni geri?
Neyse ben ayarlayacağım, şey yapacağım onu bir şekilde.
Söyle söyle. Ne ayarladı sana? Büyük bir reklam filmi mi? Vay be Tolga Tuna. Vay be, bu kadar kolaydı demek. Wow!
Nesrin, gerçekten sadece bir ay. Bir ay izin ver bana.
Var ya, o yılan o gün o şirketten Asya'nın menajeri olarak girdiğinde ben anlamıştım. Zehirli sarmaşık gibi sana bana böyle dolana dolana aldı seni benim elimden. İki tane başrol aynı anda. Bak sen Suzan'a ya.
Yok yok, şey oldu o. İki tane başrol değil. Asya'yı bırakmış beni alınca.
Sen de bana hala sabret diyorsun. Ya kadın hedefine ulaşmış bir kere. Vay be Tolga. Senden bunu hiç beklemezdim.
Nesrin.
Benim ne hayallerim vardı. Biz seninle ödüllere koşacaktık be. Buyurun. Merhaba Asya'cığım. Merhaba. Müstakbel kayınvaliden menajerliğini bırakmış. Benimle çalışmak ister misin? <laughs> Hadi hayırlı olsun. Hadi.
Evet, bu yeni işbirliği hepimize hayırlı olsun.
Ay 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 dur bir dakika. <laughs>
Hayırlı olacak. Çok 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 güzel işler yapacağız. Yani gencim, güzelim, hırslıyım.
İnşallah. Vallahi bilmiyorum, ben çok seviyordum seni. Böyle Suzan Hanım'la bir yıldızlarımız barışama. Ay gel bir sarılacağım ben sana ya. Hadi hayırlı olsun. Allah razı olsun. Sindi sindi vallahi içime sindi benim ya. Çok iyi oldu.
Yani o Suzan abla hakikaten yani biraz tuhaftı. Geldi buraya soframıza kadar oturdu. Gözümüze bile bakmadı.
Vallahi hiç. Ya iki çift laf etmedi bizimle. Tenezzül etmedi yani.
Asya artık emin ellerde.
Hadi çaylar da hazırsa oturalım mı artık?
Otur oğlum otur.
Siz zahmet etmeyin ya. Handan.
Yapıyor güzel.
Teşekkürler. Ay.
Afiyet olsun.
Buyurun.
Sağ ol anneciğim.
Tolga nerede bu kız? Hala o kızı getireceksin diye bekliyorum.
Tamam Asya, söz verdim getireceğim. Tamam hadi görüşürüz.
Ne oldu oğlum sen niye oflayıp pufluyorsun böyle ya?
Ha benim şu oteldeki kız işini çözmem lazım. Gidip Asya ile yüzleştirip birini bu işi kapatmam lazım. Yoksa başıma bela olacak bu kız.
Sen oğlum buna mı sıktın canını yani? Bir bakalım defterde kimler varmış, buluruz elbet birini.
Ay o kaynana sözleşmesini ne iyi akıl ettiniz ya. Ben hemen yarın avukatımı arıyorum, hallettiriyorum meseleyi.
Çok abartmasak mı acaba?
Sen merak etme Asya'cığım, o iş bende. Ben böyle Tolga'ya kızıyorum ediyorum ama Tolga gerçekten çok iyi bir insandır. Umarım çok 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 mutlu olursunuz.
İnşallah.
Amin.
İnşallah.
Ama bir şey de söylemeden edemeyeceğim. Öyle bir kaynanaya düştün ki. <laughs> Yani Allah yardımcın olsun. Hayır bir yarışma yapılsa mesela belalı kaynanan diye seninkisi kesinlikle birinci olur.
Belli belli. Bana da boğaz kesen Şerife derler. <laughs>
Ay yok yok sen sakin ol. Sözleşmemizi yapıyoruz, kendimize garantiye alıyoruz.
Alalım.
<laughs> Hem ben Asya'nın hep yanında olacağım. Yarın istemeye geliyorlar. Yapıldı mı hazırlıklar?
Aman ne yapacağız canım? Pasta börek kek ne var yani?
Ha, benim kısırım meşhurdur. Ben kısır yaparım. Aa anne, mercimek köftesi de yaparım.
Ay tamam bitti gitti işte, daha ne yapacağız yani?
Şerife Hanımcığım olur mu öyle şey? Aa Suzan geliyor buraya. O buraya girecek böyle kime ne laf sokarım, nerede ne eksik var onlara bakacak hemen. Tamam tamam o iş bende, merak etmeyin. Ben zaten catering şirketini aradım. Böyle garsonuyla her şeyle gelecekler. Burayı böyle çiçek gibi yapacağız.
Çiçek gibi evimiz zaten. <laughs>
Saçınız, tamam mı? Kıyafetiniz, makyajınız hepsi bende.
Çok abartmasak mı? Vallahi hiç gerek yok ya böyle şeylere.
Aa Asya'cığım, söz nişan bir arada değil mi? O kadar da hakkımız olsun yani, kız tarafıyız.
Tabii. Hakkımız tabii, kız tarafıyız. <laughs> Hakkımız. <laughs>